Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlere şöyle bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Vücudunuzda benler varsa, benim mesela vücudumda şurada, şurada, şurada benler vardı arkadaşlar. Instagram'da bir şey gördüm. Bizim aile hekimine danıştım, ona gösterdim. O da dedi ki bizde dedi Verturol. Bakın arkadaşlar şöyle göstereyim sizlere. Verturol. Bu ilaçtan arkadaşlar 150 TL aldığınız zaman sabah akşam ben sürdüm arkadaşlar. Bakın şuraya sürdüm. Şuraya sürdüm. Bir de buraya. Sonra burada da vardı. Benler vardı. Küçük küçük böyle benler vardı arkadaşlar. Bu benlere sürdüm arkadaşlar. Sabah akşam. Bir hafta falan sürdüm. Bir baktım gerçekten de attı. Hatta şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şu hemen hemen izi kapanacak. Buradaki de kapandı sayılır. Biraz daha kuruyunca kabuk atacak. Burası daha tazeydi. Biraz deştim. Kanadı arkadaşlar. Şimdi ama benler gitti. Şurada var arkadaşlar. Şimdi buna da 2 gündür sürüyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Bakın şu anda damladı. Bayağı da bir yakıyor arkadaşlar. Sabah akşam şimdi bakın hemen şey olacak. Hani derin dondurucu gibi nasıl şey yapıyor ya, donduruyor. Sabah akşam bunu kullanırsanız arkadaşlar yapışıyor. Yapıştıkça da kaldırıyor. O beni kaldırıp atıyor. Hani lazere falan gidip de 2000-3000 lira falan vermenize gerek yok. Benim burada bir tane vardı daha önce. Lazerle 2,5 milyara onu almıştı. Burada da mı? Burada bir şey yok. Kesin sonuç veriyor arkadaşlar. Dediğim gibi 150 TL bir şey var. Zaten ondan sonra şey yapıyor. Yakıyor böyle, yapışıyor üstüne. O şekil deneyin arkadaşlar. Biraz az bir şey yakıyor ama sonuç veriyor arkadaşlar. Buradakiler şimdi burası, bu da bir iki güne kalkar. Biraz kurudu mu zaten kabuk yapıp atacak. Ama benler bakın şuradaki zaten burada da vardı, o gitmiş.